Hamamda kurna, davulda zurna, bekliyor millet çoluk çocukla. Eteğimde ziller, hazır mı eller? Yalnız kızlar, hadi erkekler. Edirne'den varsa, Jüpiter'den varsa, yirmi sene oldu, ne diyorsun usta? Pijama kumanda, çay da hazırsa, başlıyor bak Kanal e, D'da. Seviyoruz diyorlar, bilemiyorum gerçi. Geçen dediydi bizim börekçi. Benim adım Hıdır, elden gelen budur. Veni vidi vici, ah canımın içi. Edirne'den varsa, Jüpiter'den varsa, yirmi sene oldu, ne diyorsun usta? Pijama kumanda, çay da hazırsa, başlıyor bak. Başlıyor bak. Beyaz Show, kan Kanal D'da. Önce ekran başındakilere, sonrasında konuklarımıza hoş geldiniz diyoruz. Teşekkür ediyoruz. Ellerinize sağlık, yüreğinize sağlık. Tabii ki dün Cumhuriyet Bayramımızdı. Tüm Türk milletinin, Türk ulusunun Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun arkadaşlar. Daha nice Cumhuriyet Bayramlarına inşallah hep beraber. Burada şehit olmuş gazilerimizi, şehitlerimizi saygıyla anıyoruz. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü saygıyla anıyoruz. Bir kere daha Cumhuriyet Bayramınızı kutluyoruz. Nice bayramlara inşallah. Yolunda mı her şey? Keyifler yerinde mi? Peki bakalım e, kimler gelmiş? Beykent Üniversitesi, Gelişim Üniversitesi. Yine iyisiniz bugün. Rahat rahat oturuyorsun. Geçen haftaki programı seyreden var mıydı aramızdan? Geçen hafta Geçen hafta bayağı bizim dekorumuz varmış ya. Vallahi geçen hafta burasının yani bizim dekoru üniversiteliler sananlar varmış yani. Hani üniversitelilerden dekor. Burası var, üst katımız var, orasını kullanacağız. Orkestramızın olduğu yer var. Orada gördüğünüz gibi Psikopatla Hüsmen var. Hatırlayan var mı Psikopatla Hüsmen'i? Evet, var tabii. <laughs> O kadar az ki artık yani. Gelişimi saydık üniversitesini. İstanbul Şehir Üniversitesi, Cumhuriyet Üniversitesi, yurt dışından gelen var mı? Yurt dışından gelen? Yurt dışından gelenler var. Nereden geldiniz? Hollanda'dan geldiniz. Başka gelen var mı yurt dışından? Nereden? Almanya'dan. Nereden? Evet, söyledikçe el kalkıyor. Bayağı bir yurt dışından gelen var mı oradan yurt dışından gelen? Var. Özellikle bu program için yurt dışından gelen var mı yoksa İstanbul'a geldik de programa geldik mi? Evet, cevap yok buna. Cumhuriyet Üniversitesi, İstanbul Aydın Üniversitesi, Arel Üniversitesi, Fatih Üniversitesi, Marmara Üniversitesi, Sakarya Üniversitesi'nden kimse var mı? Yok yok, onlar dur. Dur. Sakarya Üniversitesi, geçen hafta bin yüz elli kişi varmış içeride. Sakarya Üniversitesi'nden de bir yüz kişilik grup dışarıda kalmıştı. Dışarıdakilerden miydiniz? Sakarya Üniversitesi'ndensiniz. Dışarıdakilerden kalanlardan değilsiniz. İçeri girebilenlerdensiniz yani. Evet. Hafta içinde Sakarya Üniversitesi peşimi bırakmadı. Onlarla ilgili bir V T R'm var. Sakarya Üniversitesi olmazsa bu program olmaz. yirmi senedir ilk programdan beri, gerçi biz bu programı Sakarya Üniversitesi var diye yapıyoruz biraz da. Yani hani biraz amacımız da o yani. O üniversite için yapılmış program. Marmara Üniversitesi, İstanbul Üniversitesi, Bilgi Üniversitesi. Teşekkür. Ayağa kalkmanıza gerek yok. Teşekkür ederiz. O da sizin inceliğiniz, sizin de kabalığınız artık. Ayağa kalkmayanlar için. İlk defa gelen var mı programa? Bu işte aradığımız bu. Aradığımız bu. Daha bir yirmi sene daha yapacağım programı. Daha aradığımız bu. Güzel hareketler. Çok güzel konuklarımız bizleri bekliyor. Yepyeni bir film arkadaşlar. Git Başımdan filmi. Aslan parçası gibi yakışıklı, çok iyi iki oyuncu geliyor. İki iyi arkadaş geliyor. Alkışlarla Şahin Irmak, Bülent Emrah Parlak geliyor.
Kardeşim hoş geldiniz.
<laughs> Eyvallah abi, hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun. Siz nasılsınız? Sağ olun.
Teşekkür ederiz abi.
Ne kadar oldu gelmeyeli programa?
Benim bir üç dört hafta oldu. Çok
Üç, dört hafta oldu. Çok sık gelen, senin ne kadar oldu gelmeyeli?
Benim bir sene oldu herhalde ya.
Bir sene oldu.
Evet.
Stüdyoyu, dekoru değiştirdik.
Aa evet, farklıymış.
Şahane olmuş.
Girişimiz çıkışımız da farklı oldu. Biz buna alışmamıştık abi.
E, beğendiniz mi yeni halimizi?
Çok güzel olmuş, şahane olmuş,
Sehpa çok
Beğendiniz.
evet.
güzel. Evet.
Sehpamız güzel, halımız, her şeyimiz değişti. <laughs> En önemlisi her hafta seyircimiz değişiyor. O bizim için önemli. Film bitti, girdi.
Evet, vizyonda.
Evet.
Nasıl gidiyor şimdi?
Vallahi şahane gidiyor ya.
Güzel gidiyor abi.
Harika gidiyor.
Evet.
Hanginiz baş şeyde esas adam, hanginiz iç ses? Onu bir söyleyelim seyircilere.
Şahin esas adam, ben iç ses.
Evet.
İç sesini canlandırıyor.
Evet.
Bugün kağıt sorularımız da var. İç sesini size ne diyor diye. Ee, önce uzun zamandır görmediğimiz için, yani bizim programda geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz ağırladığınız için.
Filmde emeği geçen herkese şimdiden teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Evet. Az sonra filmin fragmanını seyredeceğiz ama alkışlarla onları bir yerlerine alalım. Uzun uzun konuşacağız. Evet. Çok güzel bir hanımefendiyi yine stüdyomuzda bugün ağırlayacağız. Bugün konuklarımız çok. İlerleyen dakikalarda daha bize Azerbaycan'dan da, Azerbaycan'ın çok ünlü bir popstarı da bugün bizlerle beraber olacak. Daha ilerleyen saatlerde sevgili dostumuz Cemil üst katta çok iyi performans sergileyecek. Onları da size söyleyelim. İlişki Durumu Karışık dizisinden alkışlarla Eda Ece geliyor efendim. Buyurun. Fahrettin gözleri bir alalım, bir gözleri alalım, bir içimiz açılsın. Ekranda mı daha güzel, burada canlı yayında mı daha güzel? Ya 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 ya.
Sağ olun.
Erkekler dağıldı hemen. Ya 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 ya. Ekrana çıkma. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sağ olun.
Yolunda mı her şey?
Siz nasılsınız? Evet, her şey süper.
Keyfin yerinde, enerjin yüksek, harika.
Evet.
Var mıydı çekim dizimizi?
Ee, dün vardı, bugün rahat.
Set. Bitirdik. Güzel de şeyler yaptık beraber.
<laughs>
Sen ne kadar oldu gelmeyeli bizim programa?
Evet. Ee, geçen sezon bir skeçte oynamıştık beraber. Ondan önceki sezon konuk gelmiştim.
Yalnız gözler gerçekten e, vallahi Şahin'le Bülent'ten sonra özellikle. Abi şu gözlere, bir şunun gözlere bak, bir, kend, bir şunun gözlere bak, bir sizin tipe bak yani, anladın mı? Hani gözler böyle. Eda'yı da alkışlarla gel şöyle, nasıl istiyorsan. Nasıl istiyorsan otur.
Merhaba.
Şimdi çağıracağım da bir size sormak istiyorum. Yazın e, patladı yani bu yazın. Şimdi yaz patlamaları çok acayip bir şey tabii biliyorsunuz.
Evet.
Yazın müzik dinleyebildiniz mi?
Yok abi, ben hiç dinleyemiyorum.
Hiç dinleyemediniz.
<laughs> Nasıl?
<laughs> Yani kim patladı, kim çıktı mıktı falan böyle böyle bir şey yok mu?
O nasıl bir cevapmış?
Yok.
Yazın patlayanlar arasından böyle sayacağınız isim var mı? Ya şarkı söyleyip de patlayanlar arasında ilk defa. O zaten var. <laughs> Seyircim hep yanımda ya. Benim bilmediğimi zannederek Merve Özbey ya. Bunu, hani unuttuysan söyleyelim abi. Vay çok güzel abi. Ee, bir, bir parça ve içindeki bir cümle işi nereye kadar getirdi?
Evet. Evet. Değil mi?
Biraz sonra hikayesini kendisinden dinleyeceğiz. Çok güzel bir ses geliyor. Boylu poslu. Maşallah. Görünce inanamayacaksınız.
Bizim gibi.
Ha?
Bizim gibi.
Sizin gibi senden uzundur.
<laughs> Evet.
Yo, Merve senden uzundur.
Uzundur.
Merve senle benim aramda. Fahrettin gibi diyelim. Fahrettin'in çömelmiş hali diyelim yani. Alkışlarla Merve geliyor. Efendim buyurun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.